Herkese merhabalar canlar. Bir dolunay haftası geçiriyoruz. Dolunay enerjileri çok hakim hala. üç gün etkili zaten on altı Kasım'daki gerçekleşen Boğa dolunayı. Ama bugün on sekiz Kasım'la yirmi beş Kasım arasında neler yaşayabiliriz? Nasıl enerjiler hakim? Gökyüzünde bizleri neler bekliyor? Ve onlara göz atmak istiyorum. Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. Haftaya Merkür-Jüpiter karşıtlığında başlıyoruz. Jüpiter retro, Merkür gölgeli günlerinde Şiron-Jüpiter sekstili var. Dolayısıyla iletişimde geçmişten gelen konuları konuşup iyileştirebiliriz. Daha önce söyleyemediğimiz, kendimizi ifade edemediğimiz alanlarda daha düzgün iletişimler kurabiliriz. Geçmişte yazmak istediğimiz kitap olabilir, anı olabilir. Ertelediğiniz şeyler varsa Jüpiter ikizler ve Merkür Retro'dayken bunları gerçekleştirmek yine e, uygun olabilir. Negatif olarak düşünürsek iyimserlikten kaynaklanan hatalar getirebilir. Fikirlerimizi ifade ederken aşırıya kaçabil-, kaçabiliriz. İletişimde sıkıntılar çıkarabilir. Mars da Aslan'da hemen kavgaya dönüştürücü enerjiler getirebilir bizlere. Merkür Şiron'la üçgen bir açı yapacak bu hafta. Duygusal yaralarımızı iletişim kurarak iyileştirebiliriz. Duygusal konuları mantık çerçevesinde ele alabiliriz. İçsel bir yolculuk yapabiliriz kendimize. Bir muhakeme içerisine girebiliriz. Merkür Şiron üçgeni de bizleri iyileştirecek. Mars Kuzey Ay düğüm üçgeni, hedef odaklı bir hafta geçireceğiz. Daha cesur, kararlı, kendinden emin adımlar atabiliriz. Negatifte agresif ve sabırsız bir enerji yaratabilir. Daha çok maddi alanlarda kendimizi cesur hissedebiliriz. Çünkü Kuzey Ay düğümün bulunduğu konum bunu gerektiriyor. Evet, ben yaparım ya, bu borcun altına girebilirim, aslında bunları ödeyebilirim gibi bize enerjiler sunabilir Mars Kuzey Ay düğüm üçgeni. Mars Juno ile kare olacak aynı zamanda. Juno bağlılık, işbirliği, ortaklık ve evliliklerimizi temsil eden bir asteroid olduğu için şu anda Akrep Burcu'ndan Mars Aslan'a kare açı gerçekleştiriyor. İlişkilerde rekabet ve güç mücadeleleri olabilir. Ortaklıklar arası dengeyi bulmak için egodan uzak konuşmalar yapmalıyız. Yine aynı şekilde ilişkilerimiz de böyle. Merkür-Şiron üçgeni bizi iyileştirebilir ama Mars karesi Juno'ya biraz daha agresif enerjiler yaratabilir. Dolayısıyla egosu defolu, sevgisi yaralı insanlardan uzak durmanızı öneriyorum. Çünkü onlar zaten sizi yaralayarak kendilerini iyileştirirler.
Kuzey Ay düğüm Eros üçgeni de var. Aynı zamanda yaratıcılığımız ve tutkularımız çok ön planda olacak. Ee, aşk için değer diyeceğiz aslında bir bakıma da baktığımız zaman enerjilere. Evet, Juno'nun sert açıları var Akrep'te ama Akrep iyileşmek demektir. Kişi belki bu sert tavrı ve davranışı kendini iyileştirmek için de gösterebilir. Eros'un ay düğümlerle olan üçgeni de ilişkilerimizi iyileştirecek ama haftanın bomba konusu tabii ki Güneş-Neptün üçgeni. Duygusallığı ve sezgilerimizi artırabilir, zihinde manevi uyanışlar yaşayabiliriz, sanatsal ve yaratıcı faaliyetlerde bulunabiliriz. Çocuklarla ilgili pozitif gelişmeler olabilir. Çocuklarla ilgili çok sıkıntılar yaşadık biliyorsunuz uzun dönemdir hepimiz. Aşk ilişkiler alanında iyileşme fırsatları yine bize sunacak Güneş-Neptün üçgeni. Fırsatlı gelişmelerin de olabileceği bir hafta olabilir bizler için. Plüton Kova burcuna geçiyor on dokuz Kasım'da. Plüton Kova ile ilgili bir video yaptım. Burçlara etkisini anlattım. Oradan da izleyebilirsiniz. Plüton Kova'ya geçmesiyle beraber on dört Mart'la iki Eylül arası hayatlarımızda gördüğümüz fragmanın devamı niteliğinde veya tetikleyicisi niteliğinde olaylar yaşayacağız hayatımızda. Ee, Plüton Kova'ya geçti ve alttan dolayısıyla Uranüs üçgen üç enerjisiyle çalışacak. Ama normalde de zaten transitte de Plüton-Uranüs üçgeni var. Ve Plüton'un Kova'ya geçmesiyle Uranüs enerjisiyle çalışan bir Plüton hayatlarımızı hızlandıracak. Hatırlarsınız zaten Mars, Mart'la Eylül arasını ne kadar hızlı geçirdik, ne kadar çok çalıştık, zaman yetmiyor gibiydi. O enerjiye devam edeceğiz. Zaten gezegenler yavaş yavaş retrolarını bitiriyor. Satürn retrosunu bitirdi on beş Kasım'da. Artık direkt harekete geçiyor ve bu da bizlere kariyer alanlarında, hayallerimizi gerçekleştirme alanında Satürn e, Balık burcundan da çıkmaya hazırlanacağı için karmik ödüllerimizi alma zamanı olacak veya bazı karmaların bitişi, bazı e, yeni başlangıçlar yapacağımız bir dönem olacak. Aralık ayı ilahi adaletin sağlandığı bir ay olacak zaten hepimiz için. bir Aralık'ta Antares'in başrolde olduğu bir yeni ayla başlayacağız Aralık ayına. Merkür Yay burcunda retroya başlayacak. Mars Aslan'da retroya başlayacak Aralık ayında. Aralık'ta iki yeni ay, bir dolunay göreceğiz. Aralık hepimiz için muazzam, mu- muhteşem bir ay. Tabii krizler de olacak. Venüs-Plüton kavuşumlu bir ay olacak. Bunlara tek tek videolar yapacağım tabii ki. Ama iki bin yirmi beşe gümbür gümbür giriyoruz.
Bu haftanın enerjileri bu şekilde. Umarım her birimiz işimizi, ortaklıklarımızı, evliliğimizi veya ilişkilerimizi bu hafta iyileştirme fırsatı bulabiliriz. Önemli olan Mars Aslan'ın e, negatif enerjisini değil, pozitif enerjisini kullanmak. Çünkü bu hafta Mars'ın güzel açıları var. Önümüzdeki haftada Güneş'te bir üçgen açısı olacak. Hep söylüyoruz, bu hafta çok fazla üçgen açı var ve üçgen açılar hayatımıza hızlı akan pozitif açılardır. Dolayısıyla umarım öyle olur hepimizin hayatlarında hızla gelişen, mucizevi etkiler yaratan bir hafta olmasını diliyorum her birinize. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden başvurabilirsiniz. Beğenip yorum yapmayı da unutmayın diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.